Ağzına sıçarsınız bak. Ben de çakma ayakkabı kullandım. Ama e, altına sıçıyor. Yani ayağın altına sıçıyor. Mahvediyor. Onun yerine daha ucuz ama daha marka olan veya işte en azından tabanı daha düzgün olan ayakkabıları tercih edin. Hele ki Vans gibi ayakkabıların zaten hani düz taban bunlar, böyle işte skateboard için yapılmış ayakkabılar. Lan şekil olsun diye almayın. Bak ciddiyim, çok zorluk yaşarsınız sonrasında. Ya da uzun süreli kullanmayın. Hani ne denir ona bilmiyorum. Uzun süreli kullanmamaya çalışın. Bir yere mi gidiyorsun? Yarım saat giy çık, ne bileyim. Doğru bir yönlendirme bu, bir şey diyemem ama para yok para. İşte onu söylüyorum oğlum. Para yok diye gidip sahtesini alma diyorum. Git normal bir spor ayakkabı al. Güzel bir şey al. beş bin liralık ayakkabının dört yüz liralık çakmasını alma. Git dört yüz liraya üç yüz liraya adam gibi Kinetics'ten, ne bileyim o farklı farklı Amerikan markaları var. Onların spor ayakkabısını al giy yani. Tarzını öyle belirle.
Yeah.
Şey yapanlar oluyor. Hani belki o kurtarıyordur. Çakma ayakkabının içine düzgün taban koyanlar oluyor. Onu bilemeyeceğim.
Evet, gerçekten bir Vans kutusunda geldi. Vans da diyor olabilirsiniz, bilmiyorum, ben Vans diyorum. Geçen New Balance söylemiştik. New Balance. Neyse, Nike kutusunda gelmişti. Bunu da Allah razı olsun kendi kutusunda yollamışlar. Kutu fena değil.
Ben de çok giyiyorum ama çok ayak sikiyor ya. Çok ağrıtıyor ayağını bu ayakkabılar.
Kalitesiz değil kesinlikle bu arada. İşte burada Vans yazıyor. Burada da detayları yazıyor.
Bu orijinali mi şu an?
İşte
En yakın arkadaşın kim?
En yakın arkadaşım, tamam. En yakın arkadaşım. Abi en yakın arkadaşım diye bir şey yok ya.
o efsane karekod burada.
Değil.
kırk dört numara aldım. Orijinal de kırk dört numara.
Sahtesini açmış.
İkisini de deneyeceğim. Hem kalıplarına hem rahatlığına bakıp bir oylama yapacağım. Kutumuzu açalım.
Bak şimdi bir de hani ulan harbiden yapıyorlar ha.
Allah Allah. Allah Allah. Şu ana kadar incelediğim replikalar arasında en sağlam paketleme ve kutulama bunda. Böyle yanında bir poşet yollamışlar. Orijinalden çıkacak mı acaba bu? Vay bak. Avanta.
<laughs> Neden?
Allah aşkına ya. Bak şu çoraptan anlarsın aldığın şeyin çakma olduğunu. Bu nedir ya?
<laughs>
Elektrik çarpmış Nike logosuna. Aha, bunu göstermem. Burada kağıdı var. Bu arada benim videolarımı izleyip de birçok
Ya çorap bile çakma ne oğlum? O çakma ayakkabının içine orijinal Nike çorap mı çıkacaktı?
replika ayakkabı satan Instagram sayfası bana yazıyor. İşte şu kadar para ödesek reklamımızı yapar mısınız falan filan.
Bizim ürünleri de tanıtır mısın? Hey Allah'ım ya.
Yapmam. Evet. Diğer ayakkabıyı da çıkartalım. Bu arada güzel. Böyle Vans falan yazıyor ama şu kağıdın dokusu bayağı kötü. Yani
Hızlı yürü abi, belli olmaz demiş.
dürüm falan sardıkları kağıttan bu.
Bu ayakkabıyı delisi değilsen anlamazsın bu arada. Bence bunu ayağıma ben giysem otursak siz de sahte olduğunu düşünmezsiniz.
Bu ne lan?
Çok benziyor çünkü.
İçinden ne olduğunu anlamadım.
Bok çıktı.
Şöyle bir şey çıktı herhalde.
Köfte. Çürümüş döner parçası.
Bu yapışkan birikintisi mi? Ne anlamadım. Evet. Nixe. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Of, sanırım farklılıklar olacak. Yani evet, birebir gibi model ama böyle bir kalitesizlik hissiyatı
Ya bak çok fazla giydiğim ayakkabı olsa rağmen hiçbir şey anlamıyorum şu an hızlı baksam da.
yarattı bende ilk bakışta. Çakmaları kenara alıyorum. Gelelim orijinale. Orijinalin kutusu replikadan farklı. Buralarda kurşun olmuş. Şöyle yan yana getirelim. Yani kutular farklı ama bu da Vans'ın büyük ihtimal başka
Delisiyim, sahte gerçek anlarım. Ben anlamam. Oturup ayakkabıyı inceledim mesela. Ben yıllardır giyiyorum ama ayağıma bir ayakkabı alıp da temizlemiyorsam eğer böyle incelemedim yani. Ulan bu dikişleri ne güzel atmışlar yani. Falan. Bilmiyorum ya. Ayak tipini beğeniyorum, giyiyorum.
bir kutusu. Yine burada yazıları var. Diğer tarafını çevirelim. Söylediğim gibi yine kırk dört aldım. Bak bunda barkod var. Yan yana getirdiğimizde de bu şekilde. Ama şöyle bir durum var. Amerika numaraları farklı. Birinde altı yazıyor, birinde on buçuk yazıyor. Büyük ihtimal karıştırdılar. Alttakiler doğru. Neyse bu teferruat zaten.
Karıştırdılar.
Evet, açıyorum. Bak bu da yırtık. Aa,
Baksana ya, böyle orijinal ayakkabı mı olur ya?
aa olmadı.
Oh, kokusu geldi.
Bunda da kağıt bu şekilde, iki tarafında da Vans yazıyor. Şimdi en sevdiğim teste başlayalım. Koku testi.
Tadım yapacağım.
Orijinali kokluyorum. Yani kumaş kokuyor. Hafif böyle bir yapıştırıcı kokusu da var ama çok hafif. Replikayı deneyelim. Oha!
<laughs> Göt kokuyor <laughs> falan der. Bu resmen parmak arası kokusu.
Şu an çok şaşırdım. Hiç koku yok. Plastiğe dair hiçbir koku yok. Biraz var evet, şu poşeti çıkarınca geldi.
He.
Ama diğer denediğim, incelediğim replikalara göre gerçekten mis gibi kokuyor diyebilirim. Diğerleri rezalet kokuyor çünkü. Evet, bir teki yollayalım. Orijinalini de diğer tekini alalım. Oğlum benim ayaklarım
Abi yani anlamazsınız babuş. Manyağı değilsen anlamazsın. Aslında ikisi de orijinalmiş. İkisi de orijinale bakıyorum. Mal gibi bakıyormuşum.
da kürek gibiymiş. Bu ne lan? Kadraja zor sığdı.
Ne oldu lan?
Evet, şimdi bir göz atalım. Şöyle
Soldaki çakma <laughs> falan dermişim, yazıyor altta da. Yani bakıyorum. E, çizgisel bir değişiklik var. Yani mesela buradaki çizginin gidişatıyla buradaki aynı değil. Daha keskin hatlı. Ee, bu dudak biraz daha tombik. Sanki taban da taban kalın. Taban kalın. Ee, ondan sonra dikişlerin kalitesini aynı görmüyorum. Yani buradaki dikişlerle buradaki dikişler birazcık farklı.
Başka da bir detay göremedim.
Çeviriyorum. Şu içinde kırmızı etiket olan orijinal bu arada. Evet, farklılıklar var. Bayağı var hem de lan. Gözünüze çarptım bilmiyorum. Hepsine tek tek değineceğim.
Hepsini, hepsini anladık şu an.
Tabanlarından başlayalım. Hangisi replika, hangisi orijinal yazacak zaten burada.
Oha oğlum bayağı yakın ya.
Bir kere tabanda ton farklılığı var. Hatta şekil farklılıkları da var. Orijinalde bu çapraz çizgiler, daha doğrusu plastikler daha kalın. Bu içindeki altıgenler de öyle. Hatta şöyle daha yakın
Ya bunu kim anlar amına koyayım.
tutayım. Bariz fark var arada. Orijinalde şu plastikler esniyor. Yumuşak. Bu böyle şey gibi.
<laughs> Çakma daha güzeldi.
Nasıl söyleyeyim, böyle taş gibi. Şöyle gösterebilirim size. Replikayı yandan sıkıyorum. Çok sert. Orijinali sıkıyorum. Çok daha yumuşak. Bir topuk kısmına
Oha. Adam biraz daha zorlasa bilekli Vans yapacakmış. Vans ya da neyse.
bakalım. Yani bariz bir fark var. Şurada ortadan geçen birleşme çizgisi orijinalde tam ortada. Replikada kaymış. Biraz daha sağ tarafta şu çizgi. Yani şöyle baktığında bu da
Tabanı yüksek olması daha iyi replikanın. Bir suya falan bastığın zaman en azından e, süet kısmı su emmeyecek. Bence replika daha iyi.
çakma gibi duruyor bu arada. Şurada birleştirme çizgisinin arasından beyaz renk geçiyor falan.
Azıcık onu rötuş yaparsın boyayla böyle küçük bağlarsın.
Bunda mesela bu taraf daha düzgün. Kaymış mesela. Bu altta, bu üstte. Yani ikisi de mi çakma yoksa?
Harbiden lan.
Falan. Bunda mesela
Bak çakmada daha iyi yapmışlar çizgiyi. Kat işini harbiden.
bu taraf daha düzgün. Kaymış mesela. Bu altta, bu üstte. Yani ikisi de mi çakma yoksa?
Hani düşün orijinalde onun olabileceğini düşünmeyerek yorum yaptım bakmadan.
Değil bu arada. Yani gayet güvenilir bir firmadan aldım. Şöyle dibine soktuğumda ton farklılıkları da var. Ardından gelelim dikişlere.
E artı bir santim de verdi bize.
Dikişlerde de farklılık var. Görüyorsunuzdur. Orijinalde daha dipten geçiyor. Replikada böyle üstte falan şurada kumaş kalmış.
Aa.
Ayakkabının yüksekliği de farklı. Orijinalde bu bilek kısmı
Hayır oğlum orijinal alın tabii ya. Geyik yapıyorum be oğlum. İki makara yapıyoruz dur.
daha yüksek, replikada daha alçak. Zaten dikişler de yamuk yuluk burada. Burada böyle ip gibi. Bu arada taban yükseklikleri de çok farklı. Şöyle eşit
<laughs> Bak elle dikmiş anasını satayım böyle bir şey var.
hizaya getiriyorum. Şuraya bakabilirsiniz. Yani çizgilerin orantısızlığı. Yan tarafına baktığımızda yani şu bilek farkı çok acayip. Niye bunu böyle yapmışlar bilmiyorum. Ha, yamukmuş bu. Aa, içine götür.
Sen tabanı sök tabanı.
Pardon. Ama yine daha kısa. Bak mesela orijinal zımba gibi duruyor. Hiç yamulmamış. Bu böyle içe doğru kıvrılmış. Şöyle biraz düzeltelim şunu. Evet, yan yana getirdiğimizde şu bilek kısmı replikada daha alçak.
Konus A S kardeş.
Orijinalde bariz daha yüksek. Dikişlerine baktığımızda da çok büyük farklılıklar var. Burada böyle mesela çok oval gelmiş. Bir anda böyle keskin olarak düz devam etmiş. Burada böyle Allah'a emanet. Vans'in bu ikonik çizgisine geldiğimizde burada da dikişler farklı.
Şey olmaz.
Evet, mesela üç dikiş geçiyor buradan. Burada da öyle ama yerleri farklı. Yine
Kim Vans giyiyor amına koyayım kusura bakmayın da abi ne alaka ya. Ben giyiyorum oğlum ne oldu? Niye Vans giyince bir tarikata mı üye oluyorsun? Ne, ne, ne oluyor Vans giyince? Bu kadar seni yükselten ne bebeğim? Kim giyiyor amına koyayım bunları ya? Amına...
Taban tarafında farklılık var. Mesela beyaz, siyah, tekrar beyaz olmuş ama buradaki beyaz çok ince. Yine tabanın burun kısmına geldiğimizde tırtıklı kısımdan bahsediyorum. Daha yakından
Giyen giyiyor oğlum ya. Allah Allah. Hani başkalarının giyip giymemesine ne karışıyorsun? Ben giymem de geç.
göstereyim. Orijinalde bu tırtıklar daha sık, replikada daha seyrek.
Delirdi millet ya.
Ve burada erken bitirmişler. Orijinalde biraz daha uzuyor. Ayakkabının ortasına kadar geliyor bu kısım. Diğer tarafına baktığımızda ise bu dikiş kısımlarında yine diğer tarafta olduğu gibi
Sen ka- oğlum kampa tabii ki de Vans'ta gittim. Kamp ayakkabısı bu. Su geçirmez, tabanı yüksek. <laughs> Abi ben ben öyle şey düşünmüyorum. Ben direkt şort giy, Vans giy, çık yapıyorum ya.
farklılıklar var. Mesela bu bildiğiniz tabana girmiş artık dikiş. Dokusuna bakayım bir. Evet, burada da farklılık var. Şu burun kısmındaki süetler çok benzer. Aralarında bir fark yok gibi.
Ha o süet önemli. O kalite nasıl?
Ama burun kısmı dışındaki şu kumaş zaten buruna göre farklı bir kumaş var burada. Doku olarak farklı. Gözükecek mi bilmiyorum. Yine orijinalde daha sık bir doku
Çok uzun süre giydiğimde mesela dışarıda ayakta kalmışsam altı yedi saat sekiz saat ayakta kalmışsam ağzına sıçıyor ayakların. Yani harbiden çok yoruyor tabanı bilhassa. O yüzden böyle kısa mesafe yerlere genelde giyiyorum ben. İşte daha spor giyinmişsem bunu giyiyorum. Derken ödül törenine de bununla gittim yani biliyorum bir kez.
var. Hatta bakın burada yapışkan izleri falan gözüküyor.
Ya ben kıyafet kasmaya çok zorlanıyorum arkadaşlar. Sevmiyorum ya.
Orijinalde öyle bir şey yok. Bağcıklara gelirsek ikisi de aynı. Çok bir farklılık yok. Aynı kalınlıkta, aynı hissiyatta. Gelelim şimdi iç kısmına. İlk orijinali gösteriyorum. İç dokuyu yapmışlar, iç tarafını deri yapmışlar ama olarak hiçbir şey muydu yoksa?
Geçiyorum buraları. Dur bakayım. İçini açsın bakalım bir de.
on olabilir. Gerçi bunda yazıyordur. Yazılmış, öylesine yapıştırmışlar oraya. Ağırlıklarını ölçmeyi unuttuk. Evet, efsane tartımız geldi. Şuna da bir pil alamadım ha. Her böyle bir şeyleri tartacağımda
Bu ben bu arada aynıyım.
kumandaların pilini söküp takıyorum. Bu bilgiyi de niye verdim onu da bilmiyorum. Okey. Şimdi bir orijinali koyalım üstüne. dört yüz otuz mu? Bu ayakkabı bu kadar ağır mı lan?
Yarım kilo lan.
Vallahi dört yüz otuz gram. Şimdi de replikayı koyuyorum. üç yüz doksan gram. Yani arada
Daha iyi, hafif.
bariz bir fark var. Bunu ele alınca anlıyorsunuz zaten.
Bence çok şık duran bir ayakkabı ya. Ben çok seviyorum. Spor şıklıktan bahsediyorum yani. Çakma rahatlık dört on. Bu çakması. Yani görsem ayağınızda anlamam. Bu orijinal.
Ya yedi değil de Vans rahatlığı herhalde bu modelleri için altı buçuk altı falandır ya. Arkadaşlar mikrofonu açmayı unuttuğum için video sesi. Oğlum bu tab tabanı açmadı mı ya?
da önemli. Dil kısımlarına bakın. Şu boşluk kısmı bu ne rahatsız edici.
Aa açmış.
Şuradan kesselermiş keşke. Tabanlarını çıkartalım.
<laughs> Deriyi gördün mü?
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Oğlum replikadan böyle bir şey çıktı ve yarısı yok.
O ne lan? Oo.
Vay
Oğlum gramajın yüz yirmisi buradaymış zaten.
anam vay. Orijinale bir bakalım. Hmm, bak orijinalde çıkmıyor burası sanırım. Evet çıkmıyor. Yapıştırılmış.
Herif evdeki annesinin takunyaların içinden söküp koymuş oraya ya. Balta sapı koymuş. <laughs>
Replikanın iç kısmı bu şekilde hasır gibi. Direkt altında şu gördüğünüz taban var. Çok sert. Büyük ihtimal taban dümdüz olduğu için şu düz taban değilseniz ayağınızın şu boşluk kısmını doldurması için böyle bir şey koymuşlar ama ya bu ne ya?
Nasır garantili.
Bir de otuz sekiz otuz dokuz çıktı. Bunu en iyisi biz yerine takalım.
Önemli değil.
Bir de
Onun ayağının yarısından sonrası için yapmamış. otuz sekiz biraz küçük kullanıyor ki. Hani o yerle sıfırlansın diye. <laughs>
sabit de değil yani, bu sert parça taş gibi bir şey o bu arada. Böyle yerinden hareket ediyor. Sabitlememişler. İşte ben bu yüzden çakma ayakkabı önermiyorum. Hem materyal olarak çok sağlıksız oluyorlar hem de
Doğru. Bak şimdi size asıl çılgın şeyi göstereceğim. Bu videoyu izledim bu arada.